Abi 3 GB'lık GTX 1060 mı yoksa 6 GB'lık GTX 1060 mı? Hepsine cevap vereceğiz. Hepsine bu videoda cevap vereceğiz. Ekran kartımızın kapasitesini, bizlere neler sunduğunu göstereceğiz. Test tablomuz zaten zaman zaman yer bulacak. İşlemcimizden ve kullandığımız sistemden bahsetmek istiyorum. Bu arada kolyem şıkır şıkır ediyor. Bu ne oğlum? İşlemcimiz 6700. Kasamız MSI'ın Aegis kasası. Belleğimiz, SSD'miz vesaire hepsini videonun açıklama kısmında görebilirsiniz sistemin detaylı özelliklerini. Neyse hemen başlayalım videoya. Çok da lafı uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar eski seriye nazaran bu yeni GTX 1060 serisi %15 donanımsal iyileştirmelerle karşımıza çıkıyor. Bunlar bellek kanadında karşımıza çıkmakta. Aynı zamanda çeşitli Nvidia tarafından sunulmuş güncel teknolojileri de destekliyor. Ansel, VRWorks gibi çeşitli destekler de mevcut. Onun dışında bu ekran kartının konumundan bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi Full HD kanadında alınabilecek en mantıklı ekran kartı neydi? RX 470'ti. RX 570'ti. Ama bir noktada daha yüksek detay almak istediğinizde MSI'yi aktifleştirip işte keskinliği, oyundaki detayları, belleğe yük bindirme kanadındaki ayarları arttırdığınızda yetersiz kalabiliyordu. Bu noktada hani devreye ne giriyor abi? GTX 1060 giriyor. GTX 1060'ın konumu aslında tam anlamıyla Full HD değil, 1440p de diyebiliriz. Bu yeni seri GTX 1060 Plus olarak nitelendiriliyor. MSI Gaming X Plus GTX 1060'ımız. Neden Plus almış? Dediğim gibi iyileştirmelere sahip, daha yüksek bellek bant genişliğine ve frekans hızlarına sahip. Onun dışında bellek hızı da keza kafadan 1 GHz'lık bir artışla karşımıza çıkmakta. Zaten yer yer tabloda göstereceğim teknik detayların ne gibi farklılıklar gösterdiğini önceki seriye nazaran. Bu ekran kartını aldığınız zaman 2K'da da oyunları oynayabilirsiniz. Rahatlıkla Rise of the Tomb Raider, Battlefield 1, GTA 5 gibi oyunları oynayabilirsiniz. Tabi GTA 5'te MSI'yi kapatmanız gerekebilir. Ama bu ekran kartının şöyle bir özelliği var. 6 GB olmasının avantajı var. Bellek kanadında ekran kartına yük bindiren oyunların yükünü omuzlamak isteyebilen bir ekran kartı aslında. 6 GB'lık versiyonuyla karşımıza çıktı. Şimdi 3 GB'lık ekran kartıyla arasında ne gibi farklar var? Onlara zaman zaman değineceğim. Önce ekran kartımızın tasarımına değinmek istiyorum. Şu anda sistemimizde takılı. Standart siyah ve kırmızı esintileriyle karşımıza çıkmakta. Oyuncuları zaten büyüleyen renkler bunlar. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Twin Frozr 6, Torx 2.0 özellikleriyle pekişmiş. Fan konusunda zaten bu mimarinin Bu mühendislik anlayışının ne derece üstün olduğunu söylemiştik. Yine bu ekran kartını da denedim. %40, %45 seviyelerine kadar fan çalıştığında bile 0.5 desibellik bir fark oluyor. Sisteme etkisi bu denli az. Oldukça sessiz. Gerçekten ultra sessiz ekran kartları. Buraya kalkıp da ekran kartını övmek ve sizlere alın işte mükemmel demek için çıkmadım. Buraya gerçekten kapasitesini sizlere yansıtmak için çıktım. Benim için sessizlik önemlidir. Bunu her videoda yineliyorum. Ve hani %70'e çıkarttığımız zaman fan hızını artık %2, %3'lük bir desibel artışı gözlemleniyor. 1,5 desibellik bir artış gözlemlenebilmekte. Bu bile ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor açıkçası. Öyle standart hava basıncı düşük, aynı zamanda bilye kapasitesi basit tutulmuş, özel bir işçilik gerektirmemiş ekran kartlarından değil. Fan kalitesini zaten kullandıkça hissedeceksiniz. Ona zaten bir sözüm yok. <laughs> Her videoda anlatıyorum. Şimdi bu ekran kartında çeşitli modlar da var. En yüksek çıktığımız frekans hızı 1809 MHz. İşte sessizlik modu, oyun modu ve overclock moduyla gelmekte. Zaten uygulamayla birlikte çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Ekran kartının LED'ini değiştirebilirsiniz. Dahili ışıklandırmayla donatılmış bir ekran kartı olduğu için de hani bir oyuncunun dünyasını ışığıyla yansıtabilecek nitelikte. Seda'nın da bir deyimi vardı. Aa, ışıklı mışıklı ne kadar güzel abi falan diyordu ya hani klavyeyi görünce. Aynen öyle bir ekran kartı.
Renkli şeyleri severim.
Bak, tuşlara oradan dokunabiliyorsun.
Gerçekten mi?
Dokununca renk çıkıyor bak. Dokunun renk çıktı hemen. <laughs>
Vay.
Yer yer tabloları göstereceğim. Sisteme taktığımdan beri açıkçası hiçbir oyunda darboğaz, sıkıntı yaşamadım. Çok da kalın, çok da her kasaya uymayacak bir yapıda değil. Bu görmüş olduğunuz daha minyon yapıdaki bir kasaya bile rahatlıkla uydu. 8000'lik bir güce ihtiyaç duydu. Onun da altını çizeyim. Klasik standart MSI'ın Gaming X modellerinin hatlarına sahip. RGB LED ile donatılmış dediğim gibi. Arkasındaki plaka hız aşırtmak isteyenlerin de hoşuna gidebilecek nitelikte. Ekran kartını daha soğuk tutan, daha canlı tutan özelliklerle pekişmiş bir ekran kartı. Zaten süper ferite bobin ve aynı zamanda katı kapasitör farkından da anlayabilirsiniz. Zaten Gaming X serisi daha kaliteli PCB, daha hız aşırtmaya yönelik insanlara hitap edebilecek bir PCB yapısıyla ve işçiliğiyle gelmekte. Onun da altını çizmek isterim.
Şimdi neleri denedik? GTA 5'i denedik, Tomb Raider'ı denedik, Hitman'i denedik ve aynı zamanda çeşitli statik testleri gerçekleştirdik. Deneyimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Bir yandan da yer yer tabloları ekrana yansıtacağım. Şimdi 3 GB'lık GTX 1060 arasında ne gibi bir fark var? Şöyle bir fark var abi. Mesela GTA'da MSI'yi arttırdığımız zaman belleğe çok fazla yük biniyor ve belirli bir süre sonra tamam abi sen sınırına ulaştın diyebiliyor. Keza Tomb Raider'da da öyle. Hatta ultra high seviyelere çıkarttığınız zaman size bir uyarı gelmekte. Bu uyarılarla karşılaşmıyorsunuz abi. <laughs> Açıkçası en önemli farkı bu. Size baba dur sen ne yapıyorsun diyen bir bildirim gelmiyor. Her neyse <clears throat> yer yer hani 1-2 FPS'lik farklar görebiliyorsunuz. Zaten bu 1 GHz'lık ekstra frekans hızına ve daha yüksek bellek bant genişliğine sahip olduğu için zaten hani oyunlardaki farkı ekrandaki tablolardan da görebilirsiniz. Standart GTX 1060'tan ortalama 2-3 kare, yerine göre 4 kare farklar barındırıyor. Yabana atılır mı 4 kare farklar? Yüksek çözünürlükte illaki etkisini gösterecektir. Zaten düşük çözünürlükte oyun oynuyorsunuz da o 4 FPS'lik fark daha da fazla katlanabilir. Onun da altını çizmek gerek. Durum böyle olunca ekran kartını konumlandırmak gerekebiliyor. Çoğu arkadaş da soruyor RX 480, 580 mi yoksa GTX 1060 mı? Açıkçası 9 GHz'lık bellek hızına sahip olan bu Gaming X serisi zaten RX 580'i Tomb Raider gibi diğer çeşitli oyunlarda da geride bırakabiliyor. Doom ve Vulkan kanadında aslında geride kalabiliyor. Zaten Doom ve çeşitli Vulkan'la pekişmiş oyunlarda zaten yüksek FPS değerlerine ulaşabilen kartlar olduğu için de orada aslında birazcık da size bir tercih kapısı bırakılmış oluyor. Bir de şöyle bir avantajı var aslında 580'in. Crossfire yapabiliyorsunuz. Açıkçası GTX 1060 Gaming X bu yeni model. GTX 1070'e param yetmiyor. Ben bu ekran kartıyla mutlu olmak istiyorum. Gücüm buna yetiyor ve beni uzun süre götürsün diyenlerin işini görebilecek bir ekran kartı. 1440p'de rahatlıkla kullanabileceğiniz, açıkçası 165 Hz G-Sync destekli bir monitörünüz varsa da rahatlıkla CSGO, Onun dışında diğer FPS türü oyunları oynayabilirsiniz. Quake'in yeni çıkan oyununu oynayabilirsiniz. Altından kalkamayacağı bir oyun yok. 2K'da yer yer zorlanabilir. 4K'ya çok eski, daha eski oyunlarda çıkabilir. Ama Full HD'de her türlü ihtiyacınızı fazlasıyla karşılayabilecek en tepe kartlardan bir tanesi. Onun altını çizmek istiyorum. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince GTX 1060'ın kapasitesinden, performans farklılıklarından bahsettim. 3 GB'lık yerine 6 GB'lık GTX 1060'ı tercih etmek oyunların beklentilerinden, oyunların ekran kartından beklentisini karşılayabilecek nitelikte. Olaya bu şekilde yaklaşmak lazım. Aradaki farkı vermeye değer mi? Değer. Bence değer. Diyebileceklerim bu kadar. Elimden geldiğince sizlere performansı hakkında, konumu hakkında bilgi vermeye çalıştım. Çeşitli çeşitli farklı testlerimiz olacak. Çeşitli farklı nedir abi? <laughs> Farklı farklı testlerimiz olacak. Hepsini değerlendireceğiz. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Eğer sorularınız varsa da Frekans TV Facebook grubumuzda bizlere sorabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Paylaşmayı ve destek olmayı da unutmayın.